Sağ klik. Ha, World Tier üçte. Pekala. Yavaşlatma yok değil. Bir Tier üçe geçelim o zaman. Akşam serinliği olur dedik, bilmem dedik, o da yok. Confirm. Right. Açalım. Lan manyak bir portal yapmışlar ha. Oraya giderken deli bir portala geçiyoruz ha. Bir bak bir bak. Oy. beş tane wave'imiz var. Pekala. Dünya zorluğu üçte olduğumuz için çok da e, zorlanacağımızı düşünmüyorum. Aa, topladık. yirmi yedi tane olmuş bile. Köpek topluyor herhalde. Yo, toplamıyormuş. Bu kadar yirmi yedi taneyi nereden topladık? Hikayeden mi? Wave'ler amma uzun ha.
Şıp şıp su sesi, drop drop water sound.
Oo. Daha fazla şey çıksın. Eter.
Evet evet daha tier bir. ikiye geçtik daha yeni.
I'm not ready yet. I'm not ready yet.
Ne kadar çok kesersek o kadar çok... Ha aslında mesela yüzde elli daha hızlı ge- geliyor eter şeyi şu anda bize. Etkinliği. O yüzden normalden birazcık daha fazla toparlayabileceğiz. Pekala, bitti. Ama monst-, normal monster damage. Normal monster. Zıttır canavar yani damage'ı. Şunu seçeceğim bu sefer. Bu sefer. Her şeye gitgide damage'ın azalıyor. Alright. Neyse tier bir üç, şey. Dünya zorluğu üçteyiz zaten. Yani şu an azalsa da pek bir şey ifade etmez herhalde.
I need
Right. Benim kılıç tek attı olsa. Oo. Merhaba.
I need time.
Kısır günü ne zaman? Su iç, içeyim. Bak o kadar buz koydum yine de ısınmış ya. Bak bir saatte kesinlikle ısınıyor. Aşırı sıcak çünkü. Kısır günü ne zaman bilmiyorum da kısır çok severim ya. Bir yapalım bence.
I'm not ready.
Ooh. The Surging Elite. Chance for Elite Double. Tamam. Hadi bunu seçelim. Bak kırk beşten kırk altı oldu. Yo. Bug'lı mı lan?
Hii, öğretmenim ne dedi?
Dur şimdi bakalım.
Abo.
Ne dedim kız? Bardağı vantilatör bağlama gibi bir fikrim var. Ben de buz kalıbının içine, buz kalıbının içine, buz kalıbının içine bunu koyasım var. Ha, anladım. İki tane sıfır çıktı bu sefer. Girin lan içeri. Heh. Şimdi buraya spamlanın. Heh. Heh.
I need time.
Oy. yedi gün boyunca her gün tekrar tekrar kısa yazacağım. Belki izlersin. E, be beğenileni çizdiğim için ve beğenileninden başka kendi istediğimi de çizersem hayır o beğenilmemişti diye çok kolay bir şekilde kanıtlanabileceğinden dolayı şey istediğimi çizemem. Sözümüzün eriyiz. Sözümüzün albayıyız biz, tamam mı? Eri değiliz. Hadi bakalım. Ne oluyor abi? O kadar çok etkinlik gelmeye başladı ki.
I need time to prepare that.
Alayım. Ha. Pekala. Ver hadi. Beşinci wave'deyiz. Ne oluyor?
I need
Oo Lord. E bir sürü eter biriktirmeyi başardık. Bu çok güzel. Acaba sondaki bütün sandıkları açabilecek miyiz şimdi?
I need time to I need I'm not ready yet. I'm not ready.
Çılgınlık.
I'm not ready yet.
Yeterse yeter be dedi. İlerliyoruz. yüz iki tane var. İyi, şu kapı yine şöyle açılacak. Tamam da Galatasaray seçildi. E, Fener Beşiktaş'ta çizdim. Çünkü o kadar Fenerbahçe logosu, Beşiktaş logosu, Galatasaray logosu vardı ki. E hem de arkadaşlık dostluk kazansın. Twerk atan sabah etti güzeldi. O yorumu çok beğendim. Ben öyle yorumları kendim de beğeniyorum zaten şeyde. Öne çık. Çıktık be. İyi. Öyle yorumları kendim veriyorum. Mesela e, şey Tuz Aqua Parkı'nda erik falan yazan var mesela. Onlar çok güzel bence. Ne oldu lan? Çıktım öne. Ha? Ne oldu? Ha? Trek. Helltide, Nightmare Dungeon ve Infernal Horde'lardan bulabilirmişiz. bir iki üç tier olabilirmiş. Upgrade Infernal Compasses using Abyssal Scrolls. Hmm, Abyssal Scroll'ları Infernal Compass'ları arttırmak için kullanacağız. Ay. Aa, stash'imiz var. Oo. Aa, stash var burada. E çok iyi. Nasıl topluyor bak. Aa, birkaç kere açabiliyoruz. Ay yo, bitti. E niye bitti? Bir sürü vardı. Başın, basınca hepsini mi açtı? Paramın tamamıyla gold aldım. iki milyon iki yüz yirmi iki Aa, iki milyar iki yüz yirmi iki milyon iki yüz yirmi yedi bin sekiz yüz iki gold'um olmuş oldu böylelikle.
Üşenmedim okudum. Vay bütün para... İyi, gold kasma yöntemi olarak onu kullanabiliriz. Güzel, sevdim. Leave Dungeon. Çıkalım bakalım dungeon'dan. Nereye atacak bizi leave deyince? iki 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 manifest. Aldım verdim koydum. Gold. <laughs> Ha buraya atıyor bizi. Bu kapıyı sık sık göreceğiz. Çok iyi. Çok önemli bu arada. Helltide'dan, Nightmare Dungeon'lardan bulunabilir dedi. Pekala. Hmm, Helltide var mı? Var. Gidelim bakalım. Health'i de yapalım. Peki şu scroll'dan düşmüş mü bize hiç? Hayır. Abyssal Scroll'da mı düşüyor? Yoksa acaba Occultist oradan buradan falan gibi yerlerden mi yapılıyor ki? Gelecek sezon sürekli buradan. Kutulardan bir adet item atıyor. Öyle mi? Ama ben, ama şeyden az eşya atacağını söylemişti zaten Tier birden. iki üçte döndün mü? Uh, alright. Hadi bakalım. Rezil oluyormuşuz. Allah'tan benlik hareket bu arada. Kabul edelim. Evet, Nightmare Dungeon gibi çalışıyor. Böyle Critical Strike Chance içeyim gitsin. <gasps> Yanlışlıkla üstünde bunu iç. Bunun üstüne de şunu içeyim. İyice boku çıksın. Ardacığım hoş geldin. Tam zamanında geldin. Aynen öyle. Aa bak o skin güzel duruyormuş ya. Acaba ben de alsam mı? Chest, chest'lar yok olmuş. O ne demek? Ee, şey bu ilk dalgayı tamamladığımız zaman ortada çıkan şeylere bir hemen basmayın olur mu? Belki ortaktır. Ortak mı değil mi diye bir bakalım.
I'm not ready yet.
Karakter neden kasmadın? Zaten kastığımı kullanmak istedim.
I'm not ready yet.
I need time.
Şu eter artırıcıyı seçerim kesinlikle. Bir bir birikmiyor çünkü. Sonunda da inanılmaz bir para verdi hatırlarsanız. Dur şimdi basmayalım. Kalanları kestikten sonra. Bekle. Seçmeyin. Şimdi bakalım, hepsi zaten sıradan gelmiş. Elite damage artacak. Ee, artı bir vereni seçiyorum. Şu yukarıdakini seçiyorum. Hepimize seçilecek mi bakıyorum, tamam mı? Uyar mı? Pit var mıymış? Var. Tamam tamam. Evet, hepimize seçildi değil mi? Aynen. Hepimize seçilmesi mantıklı zaten. Yoksa hepimiz ayrı ayrı seçerdik. Sonra da eterler aşırı derecede hızlı bir şekilde birikirdi. Ama eter sayımız, yani eter dropları ortak değil. Zaten ortak olmaması lazımdı şeydeki gibi.
Out of my way.
Helltide'daki gibi.
I need time. I'm not ready yet.
Peki şey, e, canlanma hakkı üç tane diyor. Acaba o da parti için mi? <laughs> Biri Uva aldı galiba. <laughs> Parti içindir bence de, Nightmare Dungeon'daki gibidir.
I need
Ş Şırın, Şılındın hoş geldin. Teşekkür ederim. Benim uvu sesim hakkında ne düşünüyorsun?
I need time to
Ha, rezalet, boka bastık.
Oyunun P V P'si... Ay korktum.
Bir tansiyonum düştü.
Gösteriyorum hemen.
Yamete kudasai.
Haritada bak şöyle açık kırmızı gibi olan alanlar.
Ölüyorum.
İki alan var zaten. Bir şurası bir de şurası. Buralarda e, E'ye basıyorsun, tamam mı? Bak şurada P V P unavailable yazan yer var ya bende. Burayı, burası sende kırmızı oluyor P V P alanlarına gittiğinde. Bunu aktive ettiğin zaman sen Bloodmarked oluyorsun. Kanına işaretlenmiş olabilir Türkçesi eğer Türkçe oynuyorsan. E, o, onu seçtiğin zaman dışarı çıktığında herkesle V S atabiliyorsun. Fresco. Bakalım. Hellborn are hunting you. Hellborn Grant artı bir. Onu, artı biri seçiyorum.
Full eter kasalım bence. Ben çünkü kasalardan birkaç kere açmak istiyorum bu sefer para çıkmasındansa. Yemeyin artık beni sivrisinekler. Pis kakı sivrisinekler. Yemeyin. Her yerim kaşınıyor. Biri bitti, biri başlı. Biri bitti, biri başlı. Bak bir buçuk dakika kısa falan diye düşünüyordum da bir buçuk dakika uzun ha. That's what he said. Rica ederim. Kana susamış. Hakkını verenlerden olmuş. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Yasin Murat çok teşekkür ederim. Sanat düşmanı Olaris müzik açmıyor. Kayıttayım çünkü. Video kaydı alıyorum. Oradan ayırmıyor video kaydından. O yüzden açmıyorum.
I'm not ready yet.
Yamete kudasai. Ölüyorum.
I need time.
Aha. Bak şey çıktı. Hellborn Grant artı bir. Bunu seçiyorum yine.
Şıp şıp su sesi drop drop water sound.
Hadi bakalım. Su içelim. Bir şey yok. Dakika çok uzun. Evet ya.
I need time.
Güzel şaka yaptım. Araya kaynadı. Sizde de şu an on dakika mı var? World Boss'a mı? İyi, evet. Bunu keselim de hemen World Boss'a gidelim. Fako World Boss istiyordu.
I need time.
Uy. Var var. Beş, beş tanesini de kesince boss var. Şu yan odaya gideceğiz. Şu kapıdan geçeceğiz.
I need time.
Ne yapıyorsun da? Vay senin yüzünden öldüm de anasını satacağım senin bir yaptığın işinin de kolonunda.
Pentagram kırk bir, Aspendinos, Marcello, Lungorten. Çok teşekkür ederim takipçine. Hoş geldiniz. Retoven. Ee, bir de şu. Şunu açtım. Piti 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 piti.
I need time.
Bak şey Flame Shield da şey oluyor. Onu yapmışlar. E, etkilenmez hale getiriyor bizi. Unstoppable oluyoruz. Unstoppable olduğumuzda Flame Shield üstümden gittiği zaman cooldown başlıyor. Bak. Gördün mü? Oy, bir sürü eter çıktı. Topla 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 topla. Topla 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 topla. Oh.
I'm not ready yet.
Ee, damage bende hep kapalı. O yüzden fark etmedim. Ben de yani damage ekrana yansımıyor hiç.
I'm not ready yet.
White çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Scroll'dan başka alternatif var mı? Ne? Barbar'da silah swap nasıl yapılıyordu demiş. S'ye bası skill'e scroll'la tıkla demiş.
Out
Barbarlar var mı? Barbar main'ler silah değiştirme, silah e, swap diyor. G Z H N X çok teşekkür ederim. Prime'la abone. Mouse'un orta tuşu. Scroll, scroll'dan başka bir şey yok mu dedi. Scroll'u belki bozuk olabilir arkadaşımızın. Scroll'dan başka yöntemi yok mu diyor. Eğer öyleyse de şey yapabilirsin. Şuradaki ayarlarda tuş atamaları var ya. Tuş atamalarından scroll'u değiştirebilirsin. Bunların bossları böyle.
I need a target.
Öbürü nerede kız? Ha. Rua! Al bakalım. Al sana bombe. Bak burada stash'imiz var ya. Çok iyi. Bu çok iyi düşünülmüş bence. Şimdi ekipman var. Spoils of... Oo, bu iki yüz elli eter istiyor. İyi de iki yüz elli eter nasıl toplayacağız ki? Bütün eter fazlalaştırmalarını aldık zaten. Demek ki daha farklı bir yöntemi var bunun. Veya eter harcamadıkça birikiyor olabilir mi? I'm just asking questions. D L C sekiz Ekim'de. Çok teşekkürler. Denemek lazım. Hmm. Sizde kompas var mı? Aa, bu arada hadi World Boss'a yetişelim.